Değişiklik var. Bana verilen listeye göre o değişiklik muvacehesinde birinci sözü Erdal Aksoy'a vereceğim. Doçent Doktor Erdal Aksoy, o da bizim sosyoloji bölümünden. Kendisi Gökalp'ın Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak şiarı üzerine bir konuşma yapacak. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Dekanım, kıymetli hocalarım ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, sabrınız dolayısıyla herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Burada kalan arkadaşlara. Ben Ziya Gökalp'in Türkleşmek, İslamlaşmak ve Muasırlaşmak adlı eserinden bahiste bazı saptamalarda, bazı ifadelerde bulunmaya çalışacağım. Ziya Gökalp'in bu eseri aslında 1918'de yayımlanmış olan bu eseri aslında 1913 ve 14'lü yıllarda Türk Yurdu Dergisi ve İslam Dergisi, yani o zamanki isimleriyle tabii ki Türk Yurdu Mecmuası ve İslam Mecmuası adlı dergilerde yayınlanmıştır. Yanlış hatırlamıyorsam toplam 10 adet bir makaleden oluşmaktadır ve daha sonra bu 1918 yılında kitap haline dönüştürülecektir Ziya Gökalp tarafından. Buraya bu kitaba ilişkin ifade edeceğim hususlara gelmeden önce 1904'lü yıllarda Yusuf Akçura'nın, biraz önce Mustafa Hocam saymış olduğu isimler arasında geçen ve hemen hemen birbirlerine yakın dönemlerde yaşamış olan önemli bir mütefekkir, önemli bir düşünür olan Yusuf Akçura'nın 1904 yılında yayınlamış olduğu Üç Tarzı Siyaset adlı eseri var. Tabii bu eser de öncelikle bugünkü Mısır'ın başkenti olan Kahire'de 1904 yılında yanlış hatırlamıyorsam Ali Kemal tarafından çıkarılmakta olan Türk adlı gazetede 3 fasikül olarak yayımlanmıştır. Yani düşünün o dönemin Osmanlısını ve İstanbul'da değil Kahire'de yayımlanıyor bu eser, bu makale. Tabii buradaki makalede Üç Tarzı Siyaset adlı eserinde o dönemin, o hocalarımın ilk oturumda, ilk panelin ilk oturumda bahsedilen konular çerçevesince o dönemin Türkiye'sinin, o dönemin Türk devletinin Kurtuluşunu ya da devletin varlığının devamı noktasında ortaya çıkan bir takım siyasi fikir akımları var. İşte Osmanlıcılık, Batıcılık, özür dilerim, İslamcılık ve Türkçülük gibi akımlar var. Ve bu akımları ilk olarak sistematik bir şekilde hem kendi işlerindeki yaklaşımlarını hem de karşılaştırmalı olarak birbirleriyle olan etkileşimlerini hem de aynı zamanda avantajlarını ve dezavantajlarını ifade ettikten sonra bu akımların, bu siyasi akımların uygulanabilirliğini, o dönemin Türkiye'sinde de uygulanabilirliğini tartışmıştır Yusuf Akçora. Dolayısıyla burada hangilerinin uygulanabilirliğini, hangilerinin uygulanamazlığı, hangilerinin avantajları, hangilerinin dezavantajı, nerelerde avantaj ve dezavantajları var, bunları açıkladıktan sonra buradan şuraya gelmek istiyorum dolayısıyla. Ziya GÖKALP de benzer bir şekilde diyebileceğimiz bir bu anlamda Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak gibi hocamın da söylediği bir formül ortaya koyuyor. Peki bununla bu iki farklı yaklaşımın birbirinden farkı var mı? Ya da bu iki farklı eserin birbiriyle ne gibi temasları var? Birbiriyle ne gibi etkileşimleri var? Buna da kısaca değindikten sonra konuya geçmek isterim. Çünkü bunlar önemli. Yani biri 1904 yılında ortaya çıkıyor, yayımlanıyor. Birisi de 1918 yıllarında yayımlanıyor kitap olarak. Şimdi birisi tabii ki Yusuf Akçura'nın ortaya koyduğu eser üç farklı siyasi akımdır. Yani üç farklı, birbirinden farklı, farklı bir şekilde gerçekleşmiş, farklı bir uygulanabilirliği olan bir akımdır, siyasi bir fikirdir. Ve bunların birbiriyle olan etkileşimleri de çok azdır. Ama Ziya Gökalp'in ortaya koyduğu formül ise, Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmak olarak ortaya koyduğu formül ise bir bütünlük arz eder. Sentezcilik demeyeceğim ama bir bütünlük, bir formül ortaya koyar. Bu formül yeni Türkiye'nin ya da yeni kurulacak devletin ortaya koyacağı bir önemli bir argüman olacaktır. Tabii ki buradaki Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak tam tersidir Ziya Gökalp'e göre. Eserin başlığını böyle koymuştur ama kronolojik olarak arkadan başlıyor. Yani muasırlaşmak, İslamlaşmak ve Türkleşmek olarak ifade eder. Bunu da o dönemin gerçekleşen kronolojisiyle bu durumu açıklar. Yani dolayısıyla önce Türkleşmek değil, önce muasırlaşmak. Çünkü kronolojik olarak da muasırlaşmak biliyorsunuz ta Tanzimat'la başlıyor. Hocalarım da kısmen ifade ettiler. Bununla birlikte ifade edeceğim bir diğer husus, Biraz önce söylediğim gibi bu akımlarla ilgili olarak da, yani daha doğrusu akımlar demeyelim, bu formülle ilgili olarak Ziya GÖKALP Türkleşmekle ilgili yazıların daha çok Türk Yurdu dergisinde yazdırıldığını ya da çizildiğini, İslamlaşmak ile ilgili yazıların veya makalelerin ise Sırat-ı Müstakim, Sebir-ü Reşat, özür dilerim, evet hocam da ifade etti, Sebir-ü Reşat adlı dergilerde yayımlandığını görüyoruz. Batıcılık ya da muasırlaşmak, tabii muasırlaşmaktan kastedilen batılaşmak, başka bir ifadeyle modernleşmek, başka bir ifadeyle garplaşmak, başka bir ifadeyle de asrileşmek. Bir sürü Türkler, Türk sosyologları daha doğrusu bu kavrama farklı farklı kavramlarla ifade etmişlerdir. Dolayısıyla Ziya GÖKALP diyor ki batılaşmak ise bütün o dönemin cereyanı, o dönemde çıkan gazetelerde, o dönemde çıkan dergilerde zaten ifade ediliyordu. Her gazetede hemen hemen her o dönemde çıkan mecmuada batılaşmaktan, muasırlaşmaktan zaten bahsediliyordu. Ama Türkleşmek gibi ya da Türkçülük gibi akımlarla ilgili ya da yaklaşımlarla ilgili ise çok sınırlı sayıda dergiler ya da mecmualar ancak bu konudaki yazılmış olan makalelere yer veriyordu diyor. Dikkat edilirse buradaki özellikle bahsettiğimiz Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak olarak formüle ettiği yaklaşım birbiriyle tezat, kendisi de söylüyor, bir tenazuzu içermiyor. Tam tersine birazdan sonuç bölümde de ifade edeceğim gibi birbiriyle içine girmiş, birbiriyle iç içe olan yaklaşımlar. Yani Yusuf Akçura'daki yaklaşım tamamen birbirinden ayrı, birbirinden farklı siyasi fikir akımları iken burada ortaya koyduğu formül ise birbiriyle iç içe olan, birbiriyle çelişen, birbiriyle örtüşmeyen yaklaşımlar değildir. Hemen buradan hareketle çok fazla uzatmadan hızlıca bu kronolojik olarak bahsettiği muasırlaşmaktan itibaren hızlıca ifade edeceğim birkaç şey var. O da şu: muasırlaşmak telakkisini, düşüncesini birkaç cepheden kesinlikle tenkit eder. Çünkü kendi muasırlaşma teorisini yeni bir medeniyet tasavvuru içine oturtmak ister Ziya GÖKALP. Burada muasırlaşmayı bir derece kadar Osmanlıcılık ile aynıleştirdiği ve içtimai köklerden mahrum ettiği bürokratik modernleşmeye bilhassa kozmopolit sebebiyle karşı çıktığını söylemek mümkündür.
Gökalp'in hedefi muasır bir Türk İslam Türklüğü, özür dilerim, İslam Türklüğü, sadece Türk değil, İslam Türklüğü vücuda getirmektir. Bu itibarla kozmopolit muasırlaşma cereyanının akımı yerine milli ölçüler çerçevesinde alternatif bir tarzı muasırlaşma telif etmektedir. Asrilikten, asaletten doğan bu olgu olarak mütalaa eden Gökalp, bu muasırlaşmak şekilce, mahiyetçe Avrupalılara benzemekte değildir. Fen ve teknikte Avrupalılar seviyesine gelmektir diyor. Muasırlaşma akımına, eğilimine inkılaptan sonra İslamlaşmak emelinin de iltihak ettiğini yazan Ziya Gökalp, ilginç bir şekilde İslamcılığın ikinci meşruiyet dönemine kadar, ikinci meşruiyet dönemine münhasır Türkçülükle aşağı yukarı eş zamanlı olarak ortaya çıktığını söyler İslamcılık düşüncesinin. İslamcılık düşüncesi ki o zamanki Abdülhamit döneminde ortaya konulan İttihad-ı İslam siyasetine de atıfta bulunmadığını çok net bir şekilde göreceğiz. Bunun iki sebebi olabilir bence. Bunlardan birincisi Abdülhamit aleyhinde oluşan tepkiyi nazara dikkate alarak İslamlaşmak fikrinin taşıyıcısı gördüğü Sırat-ı Müstakim ve Sebil-ü Reşat adlı mecmualar etrafındaki İslamcılarla Abdülhamid'in İslamcılığını ilişkilendirmek istememiş olabilir ki bu iki İslamcılık tarzının birbirine nitelik olarak da farklı olduğu içindir. İkincisi Gökalp İslam ümmetçiliği ve İslam milliyetçiliği ayrımına giderek bütün Müslümanları bir millet teşkil ettiği fikrine de karşı çıkmıştır. İkinci Abdülhamid'in İttihad-ı İslam siyasetini İslam milliyetçiliği bağlamında değerlendirip ötelemek ve Türkçülük ile uyum halinde ümmet programına dayalı yeni bir İslamcılık kurgulamak istemiş olması ihtimali dahilindedir. Bundan dolayı da birazdan söyleyeceğim gibi İslamcılık fikrine yaklaşımı dolayısıyla belli bir çerçevede olmuştur. Yani İslamcılığı, evet, İslamcılık olarak kabul ettiği şeyi de şöyle özetler. İslamcılığa bakışını da kısaca şöyle özetler. İslamcılık, İslamlaşmak bir de ya da daha doğrusu daha doğru ifade İslamlaşmak şeriatın kitabını değil, onun özündeki tehvit edici yani bütünleştirici adaleti almaktır. Dinin kendisini bir siyasi rejim olarak müdafaa etmez fakat özünün hakikatinin demokrasiye ve siyasete yön göstermesini ister. Bunun da Osmanlı Devleti'nde beşeri hukukun nasıl mükemmel bir şekilde kullandığını, örfü hukuka ne ölçüde değer verildiğini bilir. Bundan ötürü de şeriatı çok iyi anlamış olduğundan hareket ederek şeriatın indiği devir için getirdiği hükümleri gösterdiği yön tevhid edici adalet yönüdür ve buradan da bunu almak ister.
Son olarak ise bahsedeceğim Türkleşmek ise, yani kronolojik olarak da ortaya koyduğu son ifadesi ya yaklaşım olan Türkleşmek ise, ilk oturumdaki yine atıfta bulunacağım hocalarım da ifade ettiği gibi Türkleşmekten kastettiği şey net bir şekilde kültür milliyetçiliğidir. Kültüre dayalı olan milliyetçiliktir. Hiçbir şekilde ırka, etnisiteye, yani kavmiyet, etnisiteyi tabii şimdi biz kullanıyoruz ama onun kendi kavramıyla kavmiyete dayanmamaktadır. Kültüre dayalı, kültürel milliyetçiliği savunmaktadır. Türkleşmekten ve anladığı da bu, özellikle o dönemin Türkiye'sindeki, yani Türk kimliği, Türk milli kimliğinden uzak olan, hatta o dönemde yeni yeni ortaya çıkmakta olan, çünkü kendisi der ki dönem artık milliyet devridir. Yani başka bir ifadeyle bizim bugün sosyolojik olarak ifade edeceğimiz bir yaklaşımla dönem aslında uluslaşma, bir başka ifadeyle milletleşme, millet inşa sürecidir. Dolayısıyla milliyet dönemi ise dönem o zaman en sona kalmış olan, çünkü bundan önce hocaların bahsettiği gibi Arnavutlar, ilk olarak Arnavutlar Osmanlı'dan ayrılıyor. Daha sonra devamı geliyor Balkanlarda. Dolayısıyla geriye Anadolu'daki Türkler kalıyor. Ve bunlar milli kimlik noktasında o dönem tabii ki uluslaşma süreci Avrupa'da başlamış, gelişiyor, ortaya çıkıyor ve ulus devletler kuruluyor. Ama Osmanlı'da tabii ki bu bilinç ortada yok. Ondan dolayı da der ki biz bu bilinç seviyesine getirmek zorundayız. Yani nedir? Milli bilinç, Türkleşmek olarak anlattığı şey milli bilinci Türklere kazandırmak, milli bilinç seviyesine getirmektir toplumu. Çünkü Avrupa'daki o dönemin Avrupa'sındaki ortaya çıkan yaklaşım uluslaşma sürecine baktığınızda, kısaca söyleyeceğim, affınıza sığınıyorum, çekirdek etniğe dayanır. Bütün bugün Avrupa'daki Çağatay Hocam söylediği ulus devletler olarak saydığı ulus devletlerin hepsi çekirdek etniğe dayanarak uluslaşma gerçekleştirmişlerdir. Ama Ziya Gökalp'in ortaya koyduğu kültüre dayalı milliyetçilik, kültüre dayalı bir yeni bir devlet anlayışıdır. Yani oluşman, uluslaşma, milletleşme süreci tamamen kültüre dayalıdır. Kültür temellidir. Ve bu insanlara o dönemin kavramıyla milli bilinç kazandırılacaktır. Bunun çeşitli yollarında ifade eder. Son olarak bu çerçevede son cümle olarak söylüyorum. Gökalp bir defa bu anlayışı içerisinde sentezci değildir. Bir sentez yapmıyor. Onun sistemindeki İslamlaşmak, muasırlaşmak, İslamcı ve batıcı paradigmalar tezlerinde oldukça farklıdır. Gökalp'in gayesi muasır bir İslam Türklüğü vücuda getirmektir. Bu gaye etrafında İslamlaşma, muasırlaşmayı da yeniden tanımlamaktadır ve tanımlamıştır. Muasırlaşmak, İslamlaşmak ve Türkleşmek şeklindeki klasik kronolojik sırayı tersine çevirerek Türklüğü başa, merkeze alan bir sistemleştirmeye gitmiştir. Belki sistem üzerine daha geniş bir mutabakat tesis edebilmek için Akçura kadar keskin olmadığı, İslamcı batıcı cenahlarda da tepki çekmemek yahut onları ikna etmek gayesiyle daha uzlaşmacı göründüğünü söylemek mümkündür. Evet, buradaki Türkçülükten gayesi de şudur Ziya Gökalp'in, onu da söyleyerek bitiriyorum. Gerçekten hem İslamcılığı hem de muasırlaşmayı, batıcılığı bir arada tutmak gayesiyle Türkçülüğü ortaya koymuştur. Türkçülük burada uzlaştırmacıdır. Teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz Erdal arkadaşımıza. Şimdi Profesör Doktor Kazım Sarıkavak, yine bizim üniversiteden, fakültemizin felsefe bölümünden Ziya GÖKALP ve Felsefe başlıklı bildirisini okuyacak. Allah Allah, Gökalp'ta felsefe de mi varmış bakalım.
Sayın Başkan, değerli dekanım, kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar, hepinize saygılar sunuyorum. Gönül ister ki aslında Ziya GÖKALP gibi bir dehayı böyle bir zaman zarfında değil, daha geniş platformlarda anmak, anlatmak, anlamaya çalışmak, gönül bunu isterdi. Ama ben bunun için yine de Sayın Dekanımıza ve bu işle meşgul olan ve buna fırsat veren diğer bu işin organizatörü olan hocalarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. En azından böyle bir faaliyeti bile yapmak büyük bir hizmet diye düşünüyorum. Şimdi başkanımın söylediği kısımdan başlayarak girmek isterim. Yani Ziya GÖKALP ve felsefe. Çünkü Türkiye'de felsefenin maalesef iki türlü handikapı var. Bunların arasında başka aradaki handikaplar da var ama özellikle bir kısım Türkiye'deki felsefeyle uğraşanlar felsefeyi kendi tapuları görürler. O felsefeyi kimseye layık görmezler, yanaştırmazlar. Böyle tip insanlar vardır. Bunlar her yerde vardır. Sosyolojide de vardır, tarihte de vardır. Onlar tarihçidir ama diğerleri tarihçi değildir. Onlar felsefecidir ama diğerleri felsefeci değildir. Böyle şeyci, etiketçi, yaftacı gruplar var. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında entelektüel hayatının prangalarıdır.
Bunu böyle ifade ettikten sonra işte felsefede de bu türlü maalesef prangaya hevesli, postala hevesli pek çok tipler var. Bunların tasallutundan kurtulmak zor. Biz o tasalluttan kurtulabilmeyi başarabilmiş ender kişileriz ama yine de bu yaftalar hep devam eder gider. Her neyse bunlar belki düzelecek. İkinci grup felsefeye olumsuz bakan gruptur. Felsefeyi zındıklık olarak gören, felsefeyi küfür olarak gören, felsefeyi imansızlık olarak gören. Nitekim bundan 8-10 yıl önce bana bir felsefe bülteni geldi. İşte ülkemizin batısında Aydın Üniversitesi'nde felsefe öğrencilerine yönelik çıkarılan bir bülten, felsefe bölümüne yönelik bir bülten. Burada diyor ki adam kenarına köşesine bülteni yazmış. İnanıyorsanız felsefe yapamazsınız diyor. Yani inanan adamın felsefe yapamayacağını söylüyor. Ne yapacağız o zaman? Yani o zaman işte bunlar diğer taraftaki kimselere, işte felsefecilere zındıktır, kafirdir diyenlere bir fırsat sunuyor. Oysa bilmiyor ki adam, yani Sen Thomas kimdi, Sen Augustinus kimdi, ne yapacaksınız bunları? Descartes'i ne yapacaksınız? Nereye koyacaksınız? Pascal'a ne diyeceksiniz? Kierkegaard'a ne diyeceksiniz? Felsefe tarihinin filozoflarının %95'i papazdır. Bunu bilmeden, bunu anlamadan, ondan sonra işte ilahiyattan felsefe mi olurmuş? Efendim ilahiyattan şu mu olurmuş, bu mu olurmuş? Bu türlü şeyler çok hakikaten yıpratıcı ve düşüncenin önündeki önemli engellerden birisi. Bu işte cemaatçilik ruhuyla, bir takım tasavvufi gelenekler ruhuyla bu türlü felsefeye bakanlar da var. Ben İstanbul Üniversitesi'ne gittim. Allah selamet versin hocam. Giderken dedim ki kiminle görüşeyim? İşte orada iki tane hocanın ismini verdi. O hocalardan birisi Allah rahmet eylesin öldü. Gittim. Dedi ki oğlum dedi ne yapacağım felsefede? Git başka tarafta yap dedi doktoranı. Başka şeyler de söyledi ama onları söylemeyeyim. Şimdi efendim Ziya GÖKALP hakikaten mükedder bir filozoftur. Türk filozofudur. Bir Hegel kadar derin düşüncesi olan, bir Kant kadar tenkidi düşüncesi olan bir filozoftur. Ziya Gökalp'in bu yönü hiç ele alınmamıştır. Ele alındıysa da hep ötelenmiştir, köreltilmiştir, üzeri küllenmiştir.
Daha yeni yayınlandı felsefe dersleri. Biraz önce bahsi geçti birkaç kez. Efendim Malta'da Limni'den gönderdiği mektuplarda felsefeyi anlatır. Orada İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı'nın neticesinde İstanbul'u işgalinden sonra sürgüne gönderdiği bir sürü paşaya, bir sürü Osmanlı bürokratına felsefe dersleri okutmuş. O kitaba bugün baktığınızda hakikaten büyük bir derinliği olduğunu görüyorsunuz. Nasıl yetişmiş? Osmanlı entelektüelleri hakikaten kendilerini büyük ölçüde bir imparatorluğa, bir büyük devletin entelektüeline yakışır bir şekilde sorumlu hissetmişler. Enteresandır. Mehmet Akif de bana göre çok büyük bir filozoftur. Büyük bir düşünürdür. İlginçtir. Mehmet Akif de Ziya GÖKALP de İstanbul'daki Baytar Mektebi'nden mezundurlar. Orada okumuşlardır. Ne alakası var diyeceksiniz. Bu interdisipliner hadiseyi bizim maalesef büyüklerimiz olan pek çok hocalarımız bir türlü nedense pek kabul etmiş görünmüyorlar. Kabullenemiyorlar. Ama işte Osmanlı'da böyle. Avrupa'nın 20. yüzyıl filozoflarına bakın, Viyana Okulu'na bakın, Frankfurt Okulu'na bakın. Yani bunlar önemli felsefi gelenekleri olan okullar. Hepsi matematikten, fizikten, çeşitli branşlardan felsefeye geçmiş isimlerdir. Öyle çekirdekten oradan gelmiş, buradan gelmiş diye bir şey yok. Şimdi efendim, Ziya GÖKALP bir kere felsefeyle daha ilk okul sıralarında ilgilenmeye başlamış. Felsefeyle daha ilk ilgilenmesi bu şekilde. Kendi memleketinde Diyarbakır'da 1910-12'li yıllarda daha sonra Genç Kalemler dergisinde çeşitli isimler altında felsefi yazılar yazmış. Daha o zamandan itibaren diğer taraftan Darülfünun'a İstanbul'a geldiğinde orada Darülfünun'da içtimaiyat müderrisi olarak dersler vermiş ama bunun yanında daha sonra İttihat Terakki iktidarı ele aldıktan sonra özellikle Selanik'te İttihat Terakki'nin okulunda felsefe dersleri vermiş. Diğer bir husus, tabii en önemlisi felsefeyle ilgili faal olduğu en önemli dönemi Malta sürgünündeki dönemidir. Oradaki yaklaşık 2 sene içerisinde adeta tek bir kişi, tek bir üniversite gibi etrafına topladığı ve zaten zorunlu olarak orada bulunan o sürgündeki Osmanlı mağdurlarına, öyle diyelim, Ellerinde birer defter, ellerinde birer kalem ve felsefe dersleri anlatmış. Onlar da bugün şimdi felsefe derslerini yayınladı arkadaşlarımız. Baktığınızda tamamen bir felsefe tarihi, tamamen problematik bir felsefe kitabı, bir felsefi literatür olarak görülüyor. Bunu yaparken ailesine yazdığı mektuplarla kendi bilgisini geliştirmek istiyor. Özellikle Platon'un, Aristoteles'in, Dewey'in, Durkheim'in kitaplarını istiyor. Kendi bilgisini daha da derinleştirmek istiyor. Ve bu kitapları ailesi gönderiyor ve bunlardan da yararlanarak tekrar o verdiği dersleri daha mütekamil hale dönüştürüyor. Şimdi dönüşünde, yani 1921 yılında döndüğünde sürgünden İstanbul'da Darülfünun'da görev vermiyorlar. Memleketine dönüyor, ailesini alıyor, memleketine gidiyor ve burada Diyarbakır Muallim Mektebi'nde yine felsefe dersleri okutuyor. Yani Ziya Gökalp'teki felsefe nevzuhur bir iş değil. Yani bir temeli var. Bunun yanında mesela sadece felsefe dersleriyle ilgili yazdığı şeyler de değil. Diğer yazdığı eserlerinde de felsefeye muhakkak yer veriyor. Derinliğine yer veriyor. Şimdi nihayet 1923 yılında Ziya Gökalp Maarif Vekaleti'nin Telif ve Tercüme Heyeti Başkanlığı'na getirilir. Orada işte kendisine bir takım görevler de verilir. Ama ben felsefeyle ilgili olması babında 3-5 eserinden isim olarak söz edip doğrudan doğruya felsefeyle ilgili hocamın başlangıçta söylediği gibi acaba ne demiş felsefeyi, ne yapıyor, o da mı yerden yere vuruyor, yoksa o da mı göklere çıkarıp yere indirmiyor? Bir o düşüncelerine bakmak gerektiğini düşünüyorum ve onlarla ilgili de bir iki şey söyleyeceğim. Bu vaktimiz el verdiği ölçüde. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak, bunun yanında esas felsefe dersleri, has ve medeniyet, Malta konferansları, Çınaraltı konuşmaları, Limni ve Malta mektupları, özellikle Türk medeniyeti tarihi Gökalp'in doğrudan doğruya felsefeye yer verdiği eserleridir. Çeşitli yerlerinde burada hemen hemen felsefeyle ilgili pek çok konuyu gündeme getiriyor. Şimdi efendim, Ziya Gökalp felsefeyi nasıl tarif ediyor? Ne anlıyor felsefeden? Felsefe bir kere tarif ederken şöyle bir şumullü anlatım ortaya koyuyor. Metafizik, yani mabadet tabiat, asıl felsefe demektir.
Yani şöyle bir düşünce vardır. Yani Durkheim'in yolundan gitmiştir. Efendim sosyologtur. İşte Auguste Comte'un ve benzeri 19. yüzyıl filozoflarının önemli ölçüde etkisinde de kalmış olabilir. Dolayısıyla pozitivist bir düşünce dünyası vardır. Biraz önceki konuşmacı hocamız da belirttiler. Gökalp bir Osmanlı aydınıdır aynı zamanda. Yani Balkan göçlerinin ızdırabını yaşamıştır. Orta Doğu'dan, Ceziretül Arap'tan gelen Müslümanların sıkıntılarını hissetmiştir, yaşamıştır. Bir bir cephelerdeki kaybedişimizin bizzat kendileri onlar acısını görmüşler, yaşamışlardır. Bunun için bu ümmeti Muhammed'in, bu İslam ümmetinin, milletinin nasıl kurtuluşa erebileceğini de dert edinmiştir. Mehmet Akif gibi aydın. Bu yüzden yani Ziya Gökalp'i çok farklı noktalara çekenler de vardır. Ama bunu bir de bu yönüyle bakıp değerlendirmekte bence sayısız fayda var. Hele ülkemizin şu günlerde yaşadığı hadiseleri de dikkate aldığımızda bunun daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi felsefe metafiziktir diyor. Felsefe metafizik. Bugün felsefe deyince metafiziği tamamen dışlayan Türkiye'de bir felsefe anlayışı var. Yani adam işte felsefe öğrencilerine öyle diyor. İnanıyorsanız felsefeci olamazsınız. Yani inanma. Bunu tabii başkaları da söylüyor da inanmaya alerjisi olan pek çok insan var. Ya inanma ayrı bir şey. İnsanın özü, insanın kendisi, kendi derunu. Yani inanıp inanmadığına sen nasıl karar vereceksin? Veya nasıl o kendi kendine karar verecek ki ben inanmıyorum iyi felsefeciyim, ben inanıyorum felsefeci değilim. Şimdi felsefe metafiziktir. Bunun yanında asıl felsefe işte bu demektir diyor. Neyle uğraşır? Allah nedir? Madde nedir? Bunu ilmi felsefe göstermez. Peki ne gösterir? Bunun için metafizik lazımdır. Değerli misafirler, devamında şöyle diyor. Her ilim ırmaklar gibidir, akıyor, bir merkeze gidiyor. O merkezi müşterek metafizik oluyor. Metafizik birçok mesaili halleder. Halledemediğini hallolunamaz diye olumsuz ona da cevap verir. Halledemiyorsa ona da ben bunu çözerim, illa çözemedim, bende bir şey yok demez. Onu da çözemediğini ifade eder.